Yuh! Ay, iyisin. İyisin, bayağı iyisin hem de yani.
Denemek ister misin?
Yok ben hiç almayayım, hiç denemedim. Becerebileceğimi de zannetmiyorum.
Denemeden bilemezsin ki, belki içinde saklı büyük bir yetenek vardır.
Yok canım.
Bir dene ya.
İyi.
Gel gel. Bak şimdi.
Ne yapıyorum? Ha.
Beni iyi dinle. Sakın parmağını tetiğe basma.
Tamam.
İkimizden birini vurursun. Elini de böyle koy. Gez, göz, arpacık. Şurayı gördün değil mi?
Hı hı.
Gözünle beraber bu iki şeyi tam aynı hizaya getir. Vuracağın şey neyse tetiğe bas. Tamam mı? Heyecanlandın galiba, ellerin titriyor.
Saçmalama, hava çok soğuk o yüzden. Sen beni görünce hiç şaşırmadın.
Çünkü geleceğini biliyordum.
Nereden biliyordun?
Birisi sana 36 milyon verirse onu kolay kolay unutmazsın.
Haklısın. <laughs> Çok haklısın, ne diyeyim. Biz daha böyle kalır mıyız? Yoksa ben ateş eder miyim artık?
Ciddi olalım. <clears throat>
Ha, tamam. Evet.
Hadi. Tutuyorum seni.
Aa, vurdum be. Vallahi doğuştan yetenekliymiş abi. Pardon. Çok pardon.
Oh.
Çok pardon.
Yo yo. Mutluluğunu her zaman benimle paylaşabilirsin.
Yalnız bu şahane bir şeymiş. Bunu tekrar yapalım ne olur. <laughs> Dur. Ya dur saçmalama. Saçmalama. Onu demedim tabii ki. Ay.
Çok güzel bir hismiş.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.